Merhaba, e, Paranoluyo'da haftalık piyasa masasına hoş geldiniz. E, Dolar T L ne olabilir? Altın nasıl gider? Bunları konuşacağız. E, başlıyoruz. E, Dolar T L'de e, bu son Merkez Bankası faiz kararından sonra bakın bir e, düşüş olmuş. Onu e, görebiliyoruz bu grafikte. yirmi yedi yirmilerde bir e, sabit hareket vardı. Yani oraya doğru yükselmiş, yavaş yavaş yine bugünkü gibi yavaş yavaş yükselmiş bir kur vardı. yirmi yedi yirmiden bir anda düştü. yirmi beş otuzlara kadar. Ancak sonraki gün, yani bunun sonraki birkaç günde yarısından fazlasını geri aldığını ve yirmi altı seksenlerde kadar e, gelen bir hareket olduğunu görüyoruz. Şimdi önce şunu konuşalım. E, bu kur serbest bir kur mu? E, Mehmet Şimşek dün e, açıklamalar yaptı. Dedi ki biz kuru serbest bıraktık. Rasyonel politikalar diyeceğiz. Bir yandan kuru tutacağız. Bu mümkün değil dedi. Kur hedefimiz hiçbir zaman olmadı dedi. E, Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın da aynı şekilde e, kur hedefi gözetmediklerini, kura müdahale etmediklerini e, dair açıklamaları var. E, ama bu grafik, şimdi bu arada bu insanlar yani çok güvenilir olması gereken biri, e, bu ülkenin bakanı, biri Merkez Bankası Başkanı ve ben bir şey açıkladıkları zaman buna inanmak istiyorum. Bunu inanıyorum. Ee, ama grafiği açtığımda grafik bana diyor ki burada başka bir şey daha var. Demek ki yani ben onlara inanıyor olsam dahi onların dışında bir şey var demek ki. Yani bu kurun çünkü bu şekilde çizgisel bir hareket yapması mümkün değil. Herhangi bir pariteyi açın. Ee, paritelerde iniş çıkışlı hareketler vardır. Gün boyu böyle düz çizgiler şeklinde gitmez bu basamak formasyonu denen piyasada ki bir e, durum. Bundan önce de e, son son bir yıldır gördüğümüz bir formasyon bu. Ee, bakın çok enteresan bir şey daha var. Sabah altıda, sabah yedide, ondan sonra başka bir gün sabah sekizde ee, bir set, bir çıta belirleniyor ve kur bütün gün orayı geçemiyor. Çok da aşağı da gelmiyor. Bakın bir çıta belirleniyor. Mesela yirmi dokuz Ağustos'un çıtası bu.
Mesela otuz Ağustos'un çıtası bu. otuz Ağustos'tan önceki iş günü için. Ee, mesela bakın bu ne? Bu da yirmi üç Eylül'ün çıtası. dört Eylül'ün pardon. Ee, şimdi burada bir de şuna bakalım. Ne kadar gitmesine izin veriyor bu görünmez el? Yani <laughs> bu Adam Smith'in görünmez eli değil. Bu piyasayı regüle eden e, bir görünmez el. E, bu yirmi altı elli beşten mesela yirmi üç Ağustos'ta bugün e, yirmi altı doksana gelebilmiş. E, demek ki kaç? otuz beş kuruş hareket edebiliyor. E, işte yirmi günde. Peki biz buna aylık elli kuruş desek, demek ki bugün bu e, görünmez elin regüle ettiği piyasada e, yıl sonu için yirmi dokuz gibi bir kurdan bahsediyoruz. Yani biz demek ki bu kurun bu şekilde gideceğini düşünüyorsak yıl sonu yirmi dokuz dolar T L kuruyla yatırımlarımızı hedefleyebiliriz. E, peki burada ne olabilir onu da konuşalım. E, yirmi bir Eylül'de, yani bu hafta değil önümüzdeki hafta Perşembe günü e, bir sonraki faiz kararını izleyeceğiz. P P K var. E, ve şöyle bir tahminim var. Eğer bir beş yüz baz puan veya daha üstü bir faiz artışı yapılırsa e, bu kurun hani bu şekilde değil de gerçekten serbest bırakılıp da çok yükselmeyeceği bir ortam olabilir. Çünkü hatırlarsanız ilk faiz toplantısından sonra kur serbest bırakılmayı denenmişti ilk birkaç toplantıda. Ancak faiz yeterli olmadığı için e, kur çok sert yukarı gitmişti. Hatta o gün e, Merkez Bankası açıklama yapmıştı. Yani biz e, K K M dönüşleri var, onlara likidite sağlıyoruz şeklinde. Müdahale değil de işte K K M'ye likidite sağlıyoruz şeklinde açıklama yapmışlardı. E, dolayısıyla e, belki de bunu bir geçiş dönemi olarak görüyorlar. Ve bu açıklamaları daha böyle geniş perspektifte yapıyorlar. Yani bütün bir sene için geçerli. O V P'de belirtildiği gibi üç sene için geçerli. Ee, bizim piyasaya bakışımız, politikamız bu şekildedir şeklinde bir açıklama yapıyorlar belki. Ben öyle görmek istiyorum. Ve eğer öyle görmek istiyorsam da tahmin ediyorum e, piyasanın yani kurun e, serbest olmasına imkan sağlayacak piyasa faizine yakın faizlere yaklaşmaya çalışacak Merkez Bankası. E, ona bakacağız ne olacağını. E, Bu arada kapalı çarşıda da yirmi altı doksan iki şu an, yirmi altı doksanda ser-, e, şeydeki ekrandaki bankalardaki kur iki kuruşluk bir fark var. Çok bir fark yok. E, şimdi gelelim altın konusuna. Altında gördüğünüz gibi bu, e, geçen, e, ilkbaharda, yazda, yani ilkbaharda özellikle Amerika'da bazı bankaların, e, faiz artışından dolayı sıkıntı yaşadığı gündeme gelmişti. Fed faiz arttırımlarına, e, Haziran'da ara vermişti ve o sıralarda bu faiz artışının bittiğine dair, e, beklentilerle, bakın burada Mayıs iki bin yirmi üçte iki bin yetmişe kadar, e, yükselmiş bir ons altın vardı. E, ons altın konuşuyorum çünkü biraz önce dolar T L'yi konuştuk. Dolar T L'nin gidişatı belli. E, çok da bir hareket yok. Dolayısıyla gram altın fiyatını belirleyen grafik budur aslında şu an. Yani ons altının, e, daha doğrusu dolar T L'nin işte her gün üç kuruş, dört kuruş yükseleceğini düşünerek bunun üzerinden bir, e, öngörü geliştirebilirsiniz. Şimdi burada yalnız işte şeyden bahsediyordum. Bu, e, Mayıs'taki, e, bankaları bir şekilde hallettiler. Daha büyüklere satın aldırttılar. O iş kapandı gibi. Yani piyasanın gündeminden düştü. E, ondan sonra Fed, piyasa bizi çok, e, olduğumuzdan güvercin görüyor. Biz faizleri aslında arttıracağız. Enflasyonla mücadele için ne gerekiyorsa yapacağız gibi açıklamalar yaptı. Ve bundan sonra, e, ons altında düşüş başladı. Çünkü Amerika'da faizler yükseldi. on yıllık tahvil faizine bakalım. Bakın, e, gördüğünüz gibi bu geçen sene Ekim'den, e, bu sene Mayıs'a kadar bir düşüş var. Yani biraz önce baktığımız altın grafiğinin t-, e, far-, fark ettiyseniz biraz tersi gibi bir grafik var burada. E, Mayıs'a kadar bir düşüş var, sonra yükselmiş. Ve şu an kritik seviyelerde. Niye kritik seviyelerde? Çünkü bakın, e, bir önceki geçen seneki zirvesine yakın şu an Amerika'da on yıllık tahvili. Tahvil faizi yüksekse ne olur? E, faizi olmayan bir yatırım aracı olan altının karşısında daha avantajlı duruma geçer. E, burada bu faizler buradan dönecek mi? Bu önemli. E, Eylül ayındaki, e, Fed toplantısında bir artış beklenmiyor. Ama Ekim ayındaki Fed toplantısında bir faiz artışı bekleniyor. Biz tarihsel olarak baktığımızda da, e, altının hep Fed'in faiz arttırım döngüsünün, e, sonuna kadar düştüğünü, onun sonrasında yükseldiğini görebiliyoruz. Bakın şöyle yapalım. Fed'in bir önceki faiz arttırım döngüsü mesela iki bin sekiz krizine bakalım mesela. Evet. Bakın burada Haziran iki bin yediye kadar faiz arttırmıştı F E D. Ondan sonra e, bu Amerikan tahvil faizlerinin düşüşü görüyorsunuz. Yani e, yüzde beşlerden, ki bugün de yakın olduğu bir seviye bu, yüzde ikilere kadar düşmüş. Ki bu düşüş e, bir sene, bir buçuk sene içinde olmuş. Şimdi yine e, yüksek seviyelerdeyiz tahvil faizinde. Ayrıca şunu söyleyeyim. E, Amerikan on yıllık tahvil faizi seksen bir yılından beri getirdiği şu düşüş kanalını gördüğünüz gibi kırdı. O düşüş kanalını da çizip gösterelim. Bakın. Bu düşüş kanalını bozdu. Bu kanalı şöyle de çizebiliriz. Daha böyle piyasa hareketine yakın olsun. Evet. Ee, bu düşüş kanalı kırıldı. Şimdi dolayısıyla biz yani önümüzdeki yıllarda eğer e, çok ciddi bir resesyon olmazsa, çok işte Covid gibi olaylar olmazsa bu tahvil faizinin böyle e, hafif yükselen yatay bir e, de çizgide gittiğini görebiliriz. Yani şu düzleme dönebilir. Yani iki yetmiş beşlere, eğer bir resesyon olursa bence. Yani buraya dönmesi için herhalde Amerika'da yine faiz indirimleri ve resesyon gerekiyor. Bu bölge var. Ee, ama şu bölgelerde de gidebilir. Şöyle yukarı eğimli bir e, grafikte çizebilir. Burada şunu söyleyeceğim. Bu faizler çok hızlı yükseldi. Yani Amerika'daki on yıllık tahvil faizinin bu kadar sert hareket etmesi sadece Amerika'daki şirketlere değil, dünya çapında rezervinde Amerikan doları tutan her ülkeye de zarar verebilir. Özellikle Çin'in elinde biliyorsunuz rezervinde çok büyük e, Amerikan doları var. Çin'in rezervindeki Amerikan doları ne demek? Bunlar tabii doları boşta tutmuyorlar. A B D tahvili alıyorlar. Ve bu tahvillerin, uzun vadeli tahvillerin faizleri arttıkça değerleri düşer. Yani düz dolarda durmaktan daha kötü hale gelebilir E, faizli tahvil. Dolayısıyla bu arada bu harekette Çin satmış da olabilir bir miktar. Çünkü biliyorsunuz Çin'de de bir yavaşlama var. Bu yavaşlamadan dolayı piyasalara destek vermek için Çin paketler açıklıyor. Ve bu paketleri açıklamak için e, açıkçası e, tahvil satmış olabilir. Tahvil satması demek faizlerin yükselmesi demek. Şimdi dönelim altına.
Peki altın ne olacak? Bu kadar anlattın da faizi. Altın, bakın burada uzun vadeli grafikte baktığımız zaman üç kere denediği ve geçemediği bir iki bin elli altı var. Daha yakın, daha kısa vadeye bakarsak bir yükseliş trendi vardı. Bu biraz zorlanıyor, bir düzeltme yapıyor gibi bakabiliriz. Altında kritik olarak şu seviyeleri izleyeceğiz. Birincisi bin dokuz yüz. İkincisi de bin sekiz yüz seksen dört. Şimdi bu seviyeler geçilirse, bakın burada alçalan, e, dipler ve alçalan tepeler görüyoruz. Bu formasyon bir sonraki dibini bin sekiz yüz ellilerde yapabilir. Yani burayı doğru hedefleyen bir hareket olabilir. Ee, peki burada bir dip formasyonu yaparsa, yani biz Eylül ayında bir faiz artışı beklemiyoruz. Biraz da temelle birleştirelim bu tekniği. Ee, Ekim ayında bir faiz artışı olacak ve sonrasında bir daha da olmayacaksa eğer, Ekim ayındaki faiz artışından sonra piyasa daha olumlu bir havaya girerse, e, Amerikan e, ekonomisi çok iyi değil ama çok kötü de değil bir çizgide giderse ya da bir resesyon olur da faiz indirimi söz konusu olursa, işte o zaman ya buradan ya bu çizdiğim çizgilerden bir yukarı hareket izleyebiliriz. O yukarı hareketin hedefi de öncelikle tabii ki üç kere deneyip de geçemediği iki bin yetmiş dolar olacak. Şurası. Ee, şöyle. Evet. iki bin yetmiş üç dolar. Ee, ama açıkçası şu an e, kısa vadeli bir düşüş trendinde. Yani şuradan aldığı, aşağıdan aldığı bir yukarı hareket var. Burada üçüncü kez reddedilmiş iki bin doların üstü ve e, şu an bir aşağı hareket var. Buna kısa vadeli baktığımda ben düşüş görüyorum. Ama e, işte daha önceki şeyleri de hatırlayarak A B D'nin faiz arttırım döngüsünün sonuna geldiğinde e, altının yükseldiğini hatırlayarak burada ben e, bin dokuz yüz dolardan e, ya da bin sekiz yüz seksen dört dolardan bir dönüş bekliyorum. iki bin doların üstüne tekrar gitmek üzere. Eğer dördüncü kez gelirse buraya tekrar döneceğini de zannetmiyorum. Bu, bu sefer iki bin yüzün üstünde bir hareket görürüz diye tahmin ediyorum. Ki, e, aslında, e, para arzının artmış olması Amerika'da da bunu destekliyor. E, şu olabilir, bir tabii buna, e, risk senaryosu diyelim. E, eğer Amerika derse ki tamam faiz arttırımını bıraktım ama ben parasal sıkılaşmaya devam edeceğim. Yani para arzını azaltacağım. Yani bu M bir M iki dediğimiz ve Amerika'da şu an, e, son on yılda dört beş katına çıkan para arzını sıkıştırmaya kalkarsa, e, bunu nasıl yapabilir? İşte, e, eskiden mesela quantitative easing deniyordu. Parasal genişleme. Ne yapıyordu? E, piyasadaki tahvilleri satın alıp yerine likidite veriyordu. Para veriyordu piyasaya. Bu sefer de parayı çekmek üzerine, e, bazı hareketler yapabilir. Eğer böyle bir şey yaparsa, e, bu durumda, e, faiz artmasa da, e, altın için, Nasdaq için olumsuz bir senaryo oluşabilir. E, yine bakacağız durumlara. E, şimdilik görüşmek üzere.